Kız sen onu nasıl kalp yaptın? Elinle mi?
Herkes kendi bildiği gibi yapsın tabii ki de.
Kezban, şimdi tadıyorsun hayatım. Hemen al.
He, bakayım bakalım.
Ha.
Şimdi baştan bir başlayayım.
Biliyorum zor ama bakalım ağız tadına en uygun, en güzel nasıl yapmışlar, kim yapmış? Hiçbirini bilmiyor bu arada. Siz tabakları görüyorsunuz ya tek tek. Sonrasında burada benimkiler yer değiştiriyor. Ve kendi topunu bile bulabilen anca bu çizgilerden falan bulabilirsiniz yani. Peki bu bisküvi toplarını bakalım Kezban nasıl bulacak? Nasıl buldun kız? İkinciye gelmişsin.
Bu güzel olmamış zaten. Baştan onu eledim.
Güzel olmamış.
Hı, olmamış.
Bu ikinci.
Tamam, daha onun üçüne bakayım. Bu biraz güzel olmuş.
Bak bakalım diğerlerine kadar.
Bu görseli ondan sonra şey tadı o güzel olmuş. Bunun da görseli bozuk ama kendi tatları güzel.
Görseli bozuk ama tatları güzel.
He. Kakaosunu biraz çok koymuş.
Bak bakalım bu nasıl? Bu nasıl? Bak orada şekil kalp yapmış. Değişik yapmış bu kimse.
Bu da güzel olmuş. Cezerye gibi yapmış bunu ya.
Ha, cezerye mi? Merak ettim kız.
İçine fazla şey koymamış Zahide Hanım. En tamamı tatlı mı geldi Zahide Hanım.
Şeyini bilemedim. Bu mu? E tamam al o zaman. Al bakalım. Şu kakao da güzele benziyor kız.
Onu dışına bulamış ama içinde o kadar yok Zahide Hanım. İçi hep bisküvi onun. Ceviz de var.
Aslında kıtır kıtır bu da.
He.
Evet bu güzel. Bence o da güzel.
He.
Ay bir hepsi güzel. Hadi bakalım.
Zahide Hanım bunun tadı hiç güzel gelmedi bana. Buna bir veriyorum.
Peki.
Ondan sonra şuna iki veriyorum. Şuna üç veriyorum.
4 ile 5 kaldı şimdi.
Şuna 4 veriyorum. Şu ilk tadım hoşuma giden bu oldu. Buna da 5 veriyorum.
Son kararın mı Kezban?
Son kararım kırılan kırılsın, darılan darılsın Zahide Hanım.
<laughs> Allah emanet.
Güzel yapaydı kimse.
O zaman biri açayım hemen. Nerede kız, birini nereye koydun? Ve bir verdi. Siz buradaki puanlara bakmayın ama herkes güzel yaptı. Ama bakalım ilk kim küçük altından vazgeçiyor ve... İka kız.
Keziban Hanım ya neden çok düşük puan verdiniz ya hakikaten. O kadar çok uğraştım.
Canım ne bileyim onun tadı hiç güzel gelmedi ya.
İkiz yaptım ya. Niye böyle yaptınız bana?
İkiz mi yaptın kız? Hepsi ikiz yaptı. <laughs>
Zaten ilk kez yapısın herhalde canım benim güzel olmamış. Kusura bakma canım benim ya.
Ne eksik var mesela?
Vallahi güzel, tadı güzel gelmedi ne bileyim bir tuhaf geldi. Bunlar daha güzel geldi.
Peki iki. İki. Bunu sıkıştıramamış kim yaptıysa.
He Zahide Hanım korkmuş ya avucunda sıkıştırmaya. Alıvermiş koymuş. Hani kaşığıyla koyuk gibi.
Sıvısı bol, o yüzden sıkıştır. Bakayım kim yapmış bunu. Ve kim gülüyor? İnanamıyorum Ayşegül. Sen misin kız? Vallahi sensin ha. Kız sen bunu niye sıkıştırmadın? Böyle olur mu annem bak şurasından.
Kaşığıyla almış koymuş.
Kız nasıl becerdin bunu?
Ona zamanım yetmedi çünkü.
Ne yapıyordun o sırada sen?
<chuckles> Diğerini yaptım. <chuckles>
Kız zaten iki tane topu topu.
Kız Ayşegül gerçekten beceriksiz çıktın, bu neymiş?
Evet ama ona yetişemedim.
İlk seninkini beğendiydim ben. Bu nasıl bir şeymiş, topağımış kız,
Evet. <chuckles>
Evet kız dün küçük altın sana takıldı, bugün ne bu hal?
yuvarlamış.
O birazcık öyle şanssızlık oldu. <chuckles>
Eyvahlar.
Su nedirse haklı vallahi pişman ettin beni kızı. İlk seni bir şey ettim ya, tanıdım bildim. Bu sefer de ne yaptın kız, elik gömdün ya kız.
Ha. Eyvah eyvah.
Aman.
Hadi 3. 3. Bunu sen kakaolu diye mi böldün? Aslında güzel bir şey yapmıştı da.
Zahide Hanım dışı kakaolu içinde yok bak. İçi kıtır kıtır hep bisküvitle şey dolu. Hindistan cevizini içine de koymuş, dışına bir kahve mi kakao mu bulayıvermiş.
Bugün de bana altını vermediysen elinden çekeceğim var ama.
Onu gösterine bakma sen. Canım vallahi yapacak bir şey yok.
<laughs> Vallahi bilmiyoruz kime verdi.
Bari bu sefer verseydin ya. <laughs>
<laughs> Peki bakalım. Ve Keziban 3 verdi. Bakalım kimmiş? Songül sen misin kız?
Keziban teyze o kadar süsledim senin için.
Canım benim süslemeni içini güzel yapmamışsın canım benim.
Yine beğenmedin mi?
İçine kakao koymamışsın, dışına bulayıvermişsin.
Koymuştum aslında.
Yok.
O kadar özendim oysa ki.
Siz kocalarınıza süslenmişsiniz canım benim. Buna güzel yapamamışsın, güzel olmamış.
Kız kime süslenecekler? Kocaları süslenecekler.
Burayı da süslenirse bak ne güzel yapmış kimse Zahide Hanım. İkisini de bir ayarda yapmış, süsünü de güzel yapmış. Tam herisinde oranıyla koymuş buraya konan malzemeden.
Ne övdün 5 numarayı, ne övdün?
Güzel olmuş şimdi Allah için. Kim yaptıysa eline sağlık.
Ben bunu kim yaptı merak ediyorum.
<laughs> Vallahi.
Çünkü burada bir kalp var ya. Bak bu farklılık demek. Herkes top yaparken o kalp yapmış. Kim kaldı? Meltem'le Su kaldı.
Ya Meltem'e gidiyor ya gelin ikiniz de yanıma. Gel ayrılın kocalarınızdan gelin yanıma. Gel kız sen de. Geçin bakayım şuraya. Vallahi bilmiyorum, ben ikisini de tattım. İkisi de bana çok lezzetli geldi.
Hele bir Meltem'e 5 vermiş o.
Ne yapacak?
Çıkışta görüşeceğiz. Çıkışta görüşeceğiz.
Görüşelim. Vallahi ben görüşmeye hazırım.
<laughs>
Onun birini güzel yapmışsınız. O cezerye gibi olmuş. Bak o bir kalp gibi olan öbür kızı güzel olmamış canım. Madem ikisini aynı yapaydın içini oranı kimse. Senin mi?
Sen ben bir ara buna 5 vereceksin zannettim. Sonra yine buna döndün. Ama bu da gerçekten güzel olmuştu.
Buna dön.
Ama onda şekli güzel. Ay kafam karışıyor. Açıyorum 5'i. Kızlar hazır mısınız?
Hazırız.
Hı. Tutun bakayım.
Şöyle ikimiz el ele istersen.
Nasıl? <laughs> Şöyle
<laughs> Bu nasıl bir tutuş ya Rabbim?
Şöyle tutayım da.
Senden bana, benden sana geçsin kiminse hak.
Heh, hadi bakalım.
<laughs> Şöyle.
Ve bugün küçük altını kim alıyor?
Benim hakkım.
Meltem'e gidiyor. Kız bugünün şeyi sendin, sana gideydi de Meltem'in gününde Meltem'e geleydi.
Tebrik ederim. Ama ucundan döndü bu sefer.
Ama ben ne demiştim?
Ama yaklaşmış.
Elimin lezzetine her zaman
Ama bir şeye
Ama gerçekten
güveniyorum.
takıldım.
Çok lezzetli.
çok lezzetli yapmış.
Yine bir şeye takıldım.
Ne?
Dün görselliğe bir ton laf ediyordu. Önemi yok bilmem ne tadı diyordu. Bugün de görselliğe takıldı.
Bak bunun görseli de güzel canım benim.
Bak.
İşte onu diyor.
Sen iki farklı yapmışsın.
Dün ne diyordun? Dün diyordu ki görselin ne önemi var, dış görünüşün var da hani iç falan diyorduk
Hayır, bak seninki çok karışık.
Ama bunun tadını da güzel yapmış.
dün.
Kıva hepsini güzel koymuş. Aynı oranda koymuş.
Bak bir tat bak.
Bak
Gerçekten güzel.
Aynen.
kimisini püskürt doldurmuşsunuz, kimisini ceviz.
Vallahi
Güzel olmamış canım, bu güzel olmuş.
Öyle kalple olmuyor canım onlar.
O kalpten güzel olmuş bak.
Ya.
bak senden cesaret oluyor, bana saldırıyor. Şimdi gülüyordum, artık gülmeyeceğim.
Aa, ne alakası var?
Harbiden ciddiye biniyor olaylar yani. Nesini beğenmedin de 4 verdin?
Güzel olmamış canım benim, olmamış. Hem o süsün nasıl öyleymiş ki Arap çorbası birbirine karışmış, öyle süs mü olurmuş ki?
Ya gittin altını ona verdin.
Daha 3 gün var canım, belki sana da olur.
Alacağım ama 3 alacağım. Bir
Ama tek kez
He.
tanesi bile olsa alacağım senden onu.
bak Zahide Hanım da diyor çok lezzetli olmuş diyor. Kabul et. Bu kadar basit.
Kabul etmiyorum.
Gel canım, güle güle harca.
Teşekkür ederim.
Hayatım güle güle kullan, teşekkür ediyorum. Sen de
Teşekkür ederim Kezban
Evet.
mutfağa hemen.
anneciğim.
Güle güle kullan.
Sen mutfağa.
Bak hemen de anneciğim anneciğim.
Kezban seni nereye göndereyim kız?
Otur ama.
Ya kıyamam.
<laughs>
Şu ön tane bir göster bakayım kız. Ha, bak bak bak. Şöyle bir dön bakayım şöyle bir. Bir dön. Ha.
Öyle mi döneyim Zahide mi döneyim?
Alıştı artık, dönüyor kendi kendine.
Hey.
Kezban daha tatlıyı yapmadılar değil mi bunlar?
Buyur Zahide. He, bilmem, haberim yok yapayım.
Yapmadılar. Kız sen neredeydin haberim yok diyor.
Yapmadılar mı? Ben dışarı kovdular beni, tabak yapacağız. Haberim var tatlıdan filan.
He şimdi geldin artık.
He.
<laughs> Dışarı kovdular beni diyor. Kızları görmesin diye gönderiyoruz onu.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.